Yandı, soğukluk kırıldı, ocak yandı, çoluk çocuk yıkandı yattı. Ocakta su var, beş dakika uşaklı uyusun, beş dakika anam babam uyusun, beş dakika dakika su fışırda ya, <laughs> beş dakika Üsküdar'a var, öyle ben. Buna koy nasıl olacak beş dakika olursa? Karnım uykusu geldi. O su ısındı buraya geldi, karın aldı ılıştırdı. Aldım buradan suyu, bakma aşkım yüzüme, gözüne sabun gider, ay kafayı yere. Lan! Hey! Koydum suyu. Ee, siz adam, garip adam. Suyun sıcak mı lan?
Sıcak.
Ya amına. Aldım suyu, koydum. Eyle kafayı. Ee, siz adam, garip. Aşkım ne oldu? Ne oldu lan?
Allah razı olsun.
Aklım başıma mı geldi lan? Amına koydum çocuğu. Ne oldu lan? Yeter mi lan? Yeter mi aşkım?
Yeter teyze.
Yeter, yeter. Hadi bakın bokunu çıkarmıyor. Aldım buradan suyu. Üzerine iki köpükle gitsin diye. Bir daha koyarsam karıya yetmiyor. Bak lan! Aşkım kapat da kalk, çiçeğini kapat da. Sıkı, sıkı tut düşmesin. Hadi aşkım, aslan, kameraya salla. Salla lan kameraya.
Kamera nasıl sallıyor?
Nerede kamera salla bak, göster. Gösterme lan. Oğlum öyle aşağısı görünüyor.